Çocuğunuza yabancı birinin zarar verdiğini söylesem ya da daha ileri giderek çocuğunuza yabancı birinin uyuşturucu verdiğini söylesem ne yaparsınız? Durun, sakin olun, sakin olun. Peki şöyle söylesem, çocuğunuza kendi ellerinizle uyuşturucu verdiğinizi size söylesem ne yaparsınız? sıfır beş yaş döneminde telefon, tablet, bilgisayar oyunlarına maruz kalan çocukların beyin aktivitesi uyuşturucu madde kullanan insanların beyin aktivitesine çok benzer. Birebir aynı. Çocuk beyni oyun için tasarlanmıştır. Bu oyunlar bilgisayar oyunları değildir. Duyuları aktive eden gerçek etkileşim oyunları olmalı. Beyinde oyun devreleri var ve bu devreler beyindeki ödül devreleriyle e, bağlantı halindedir. Bundan dolayı ekrana maruz kalan bir çocuğu ekrandan uzaklaştıramamak çok normal. Çünkü haz bölgesi aktive olmuş. E, burada yapacağım şeylerden bir tanesi, tedaviden daha önemli olan şey e, önleyici olmak. Ekranlara erken yaşta maruz kalan çocuklarda depresyon, kaygı, saldırganlığın arttığını gösteren araştırmalar var. Hatta e, gerçek ile hayal eden, edilenin ayırt edilemediği psikoz benzeri durumlar da ortaya çıkabiliyor.